Bu görmüş olduğunuz model için ilk önce solda duran ipimi ters D şeklinde ayarlıyorum. Sonra şu ortadaki kısmı tutuyorum. Sağdaki ipimi alıyorum ve şuradan geçirip D'nin ortasından çıkartıyorum. Ve astırmaya başlıyorum iki taraftan. Daha sonra ters D yapıyorum. Ve aynı şekilde buradan ipimi geçiriyorum. D'nin içinden çıkartıyorum. Tekrar yapalım. Öncelikle ters bir D yapıyorum. Sağdaki ipimi alıp buradan geçiriyorum. Şimdi bir D harfi yapıyorum. Solda kalan ipimi şuradan geçirip D'nin içinden çıkartıyorum. Aynı modelimin, yani bu modelin döner şeklinde olanını yapacağız şimdi. Aynı şekilde ters bir D yapıyorum. Sağda kalan ipimi D'nin içinden geçiriyorum. Bunu yaparken bu şekilde D yapıyorduk. İlk önce sola D, daha sonra sağ D yapıyorduk. Bu modelin dönmesi için sürekli sola ya da sürekli sağ şeklinde yapmamız gerekiyor. Bakın şimdi sürekli sola D yapıyorum. Tekrar yavaş şekilde göstereyim. Sola doğru D yaptım. Sağdaki ipimi aldım. D'nin içinden geçiriyorum. Aynı şekilde sola doğru D. Sağdaki ipimi D'nin içinden geçiriyorum. Ve bakın yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Şimdiki modelimizde düğümleme tekniği öğreneceğiz. Yani sadece düğümler atacağız çok kolay bir şekilde. Bu sol tarafta duran ipliğim benim sabit ipliğim olacak. Ve genelde bununla işlem yapmayacağım. Şimdi başlıyoruz. Bunu sabit tutuyorum ipimi. Ve şu ipimi alıyorum. Şöyle üzerine bırakıyorum. Sadece bunu yaptım. Buradan bunu alıyorum ve yavaş yavaş astılıyorum. Aynı şekilde tekrar şu şekilde bırakıyorum. Şuradan ipimi astırmaya başlıyorum.
Ve her iple ikişer düğüm atacağım. Şimdi sıradaki ipime geçiyorum. Bu şekilde attım. Şu aradan ipliğimi astılıyorum. Aynı şekilde ipliğimi atıyorum ve aradan astılıyorum. Ve sürekli aynı işlemi yapıyorum. Dikkat edeceğiniz tek nokta tek bir iple iki düğüm atmak. Birinci düğümüm ve ikinci düğümüm. İpimi atıyorum. Sürekli aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve böyle bir model çıkıyor. Bu modeli genelde bardak altlarında kullanıyorlar. Bardak altlığı yaparken. Bu dönen modeli genelde saksılık yaparken kullanıyorlar. Bunu genelde çanta yaparken ve daha çok bu ikisini çanta yaparken kullanıyorlar. Şimdi size bu şekilde gösterdim ya, soldaki ipimi sabit tutuyorum. Şu ipimi atıyorum, ortadan çekiyorum diye. Mesela bunu anlamanız için bu şekilde gösterdim. Bunun hızlı şeklini şu şekilde. Yani bildiğiniz düğüm atıyorsunuz aslında. Ya da şu şekilde. Bildiğiniz düğüm atıyorum buralarda. Bakın elimle şöyle. Burada yaptığım şey bu sağ elimle tuttuğum şu sabit ip dediğim ipin üzerine hep bunları geçirmek.